Herkese günaydınlar diye açmamız lazım. Çünkü sabah izleyecekler ama biz şey diyelim. Herkese iyi akşamlar. Biz normalde bu saatlerde balık tutmaya geliyoruz ama size ilk defa çekim yapıyoruz. Ee, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Allah.
Nasıl yakaladım?
Nasıl yakaladın?
Çok iyi yakaladım.
Dur ben de seni yakaladım.
Bir de yeni ışıklarımız geldi bizim. E-ticaret sitesinden aldık. Tanesini yüz elli liraya aldık. Tam bir fiyat performans. Şöyle bakın, el hareketiyle ışık açıp kapatıyoruz.
Ben onların tanıtımını araya koyarım. Çekerim videosunu.
Ben çok beğendim çünkü sol...
Biz hiç sponsorluk almadan deli gibi insanların <laughs> reklamını yapıyoruz ama çok beğeniyoruz. Ben şu ışığı yakacağım. Sen de bu ışığı yak. Dur.
Ayarlasana. Ben göremiyorum çünkü. Bunu da şey yaptın mı? El hareketiyle ayarladın mı? Benim iğnem duruyor gezerli. Yememiz hazır. Şöyle durayım da. Kameraya çok ışık geliyor. Ama Anıl en son sarılmış halini göstermişti. Bir bütün sarıyorum.
Bugün
Allah! Solucanlar. Yerde de bir tane var. Onu da alayım. Hepsi.
şu an saat sekiz buçuk civarında. Ee, az önce, bugün çarşamba değil mi?
Bugün çarşamba.
Az önce hafta içi ilk videomuzu yükledik. Siz o videoyu izlerken biz de balığa geldik tekrar. Arada bir kontrol edeyim yorum var mı bir şey var mı diye ama telefonumu bulamıyorum. Ben telefonumu getirmemişim.
Aa, şarjda mı kaldı?
Hayır.
Şarjda kalmıştır.
Şarjda <laughs> kalmıştır. Şarjda da değil ya şeyde.
Gündüz gözüyle.
İstiyorsan ver ben takı vereyim direkt. Oh ya gündüz gibi yapıyor bu ya.
Bugün hava birazcık rüzgarlı.
Ya gece çekim modunu aldım da inşallah gözüküyordur.
Önemli olan bu yemi çok sıkı sarmamak. Çok sıkı sarınca iğneden geçerken zorlanıyor. Deneye yanıla bulduk.
Ya sen boş ver şimdi balık anlatma insanlara. Gece hiçbir şey gözükmüyor. Sen bizim
Gözükmüyor da sen buraları keseceksin diye konuşuyorum işte.
<laughs> sen bizim normal güzel muhabbetimizi yap.
Tamam.
Bugün gittik gezdik.
İzin günümde çok güzel bir gezi yaptık.
Akşam yemekte ne yaptık?
Akşam yemekte biber dolması yaptık.
Yanına cacık.
Rendelenmiş ne, cacığı neyle yapmıştık ya?
Hadi devam et sen bir.
Salatalık. Salatalığı rendeleyerek yaptık.
Sen cacığın içine ne var diye mi düşündün az önce?
Evet evet.
Pırasa olacak hali yok tabii. Salatalık olacak.
Salatalık ve sarımsak vardı. Biraz da tuz.
Ver alıp geleyim balığı ya.
Yeter ya, al gel. İğnenin ucunda çıkartmadım. Şimdi bu senin sıran.
Evet ilk üç atış benim sıram.
Yok, bu yem bitene kadar senin. Sonraki yem benim. Ben atacağım zaman yemi sen saracaksın.
Çok yakına düştü.
Olur mu?
O zaman hiç çekmem.
Işıklarımızı kapatalım mı? Bak şimdi rengini açtı birazcık.
Güzelleşti değil mi?
Evet.
Tam beni yatak döşek hasta edecek rüzgar var şu an.
Siz öyle dediğine bakmayın. İki aydır hasta olacak.
Tamam ver şimdi tuttuysan.
Tuttum.
<laughs> Tamam ben alabilirim artık.
Tamam.
Biz balık tutarsak yani çekerken Deniz sen kamerayı aç, tamam mı? Yani bırak işi gücü. Balık geliyor deme.
Hatta ışığımı da balığa tutayım.
Evet.
Kamerayı da arkama alayım.
Evet kampın gece görünümü de bu. Buralarda şezlonglar vardı biliyorsunuz, beach club'lar. Şu an bomboş. Bu kampımızın o ara girişi. Burada bir kapımız var. Biz açıyoruz öyle giriyoruz.
Vallahi korku tüneli gibi, korku evi gibi burası. Yazın diyorlar ki burada yürüyecek yol olmuyor çadırdan, karavandan. Şu an kafa lambam var. Kafa lambam aydınlatıyor. Onu kapatınca şöyle klasik gece görüntüsü. Ben gittim ya şimdi deniz balık tutar kesin. Var bir nasipsizlik bizde de. Her şeyimi unutmuş olamam ya. Karavana geldik. Evet, burada unuttuğum şeyler var. Aslında Paris'e götürsek olur da bazen çok büyük köpekler de geliyor. Şu tuvaletlerin olduğu yer. Buraları hatırlıyorsunuz zaten. Gidince tekrar açarım kamerayı. Şimdi bu sahte yemimizi atacağım. Bu suyun on santim altına giriyor. Oradan böyle kıvrıla kıvrıla pıçık pıçık geliyor. Bakalım deneyeceğiz. Burada çok zor şu an rüzgardan atmak ama.
Şimdi kameraman benim. Birazcık da yağmur çiliyor. Şimdi sahte yemle at çek yapıyor Anıl. Daha sahte yemle hiç balık alamadık. Bir tane sahte yemimizi de denizde takılarak kaybettik. Burada böyle bir çıkıntı var. Bu bölge kayalık. Olta çok takılıyor. O sebepten sahte buraya gelip atıyoruz. Buradaki biçler e, kepçelerle toprakları böyle tepe şeklinde topluyor hep. Sonra yaz gelirken onları bir daha seriyorlar buraya. Çoğu biç böyle yapıyor burada.
Şu burundan alıyorlarmış genelde balığı.
Nereden?
Şu burundan.
Buradan.
Sahteyle. Burundan burundan.
Şimdi oraya gitmemiz mantıksız olur değil mi?
Tabii. Aslında oraya kadar yürüyebiliriz ya. Var mı orada değerli bir şeyimiz?
Orada ağırlıklarımız, senin sandalyen, benim taburem, masamız var. Kalan balık malzemeleri var.
Biz gideriz, biri alır onları.
Bir de birazcık yağmur başladı.
Yağmur değil o ya.
Yağmur.
Aa, ben makineden geliyor diye makineyi bir türlü şey makineyi uzak tutmaya çalışıyordum.
İpten sıçrayan sular mı zannettin?
Ha?
O zaman gidiyoruz.
Şimdi çay demliyoruz. Çay içeceğiz.
Ya yağmur yağdı da kaçtık balıktan.
Kremalı püsküvitle. Evet ya, sağanak bastırdı hem de. Yordu be. Böyle canlı yayın açsak ne olur? Burası şimdi karavanımızın akşam vakti. Hemen şöyle penceremizi de göstereyim. Perdeyi açınca şöyle dışarısı.
Şimdi ben bulaşıkları topluyorum. Ama benim mikrofonum yok. Sesim tam duyulur mu?
Duyulmaz. Bunu şuraya bir yere sabitleyip biz gün içinde böyle bir şeyler çekebiliriz. Sen bulaşıkları bulaşıkçıya, bulaşıkhaneye mi götüreceksin?
Ya şimdi ya birazdan götüreceğim. Şimdi tüpümüz çay demlemeye müsait mi ona bakacağım. Pek de bir şey sallanmıyor.
Boş.
Bir çay demlemeye yeter mi peki?
Ben şimdi size şöyle bir mum tanıtacağım. Biz bunu tenekeden yaptık. Kokusunu bir duysanız çok güzel. Jane Clevis markasıyla yapmıştık. Bunun üzeri de şöyle üç tane punto yaptık. Böyle açılıyor. Mumumuz burada. Aa, biz bunu hiç yakmamışız ya.
Yakmadık.
Ana, sıfır mum.
Bir de mis gibi kokuyor.
Şimdi bunun üstüne çaydanlığı koyunca çay demleyebileceğiz. Yakayım ya, kıyalım mı? Yoksa böyle kampa gittiğimizde mi yaksak?
Ay.
Biz bunu devamlı içine bir şey yaparız ki.
Onu da sen yaptırmıştın ya.
Bunun şuradaki puntoları sayesinde üstüne çaydanlık koyabileceğiz gibime geliyor sence?
Bence koyulur. Sadece zemin sallanmasın.
İs yapar mı? Yapar.
Yapar. Çünkü üstünü kapatıyorsun. Ateşin üstüne neyi kapatırsan kapat is yapar.
Tabi ocak dediğimizde bundan yirmi tane falan var. O yüzden ısıtabiliyor. Bu ısıtır mı bilmiyoruz. Ama yapmıştık.
Bu sıcak tutar bence.
Ne yazıyor burada? Jane Clevis. Kadın her kapıyı açar. Kadının yüzü her kapıyı açar anlamda. Şurada da bir kadın suretinde anahtarımız var. Alt kadın yüzü var. Bir çaydanlığın altını versene bana. Koysana bir üstüne. Mumu öyle bir yaptık ki arada boşluk bıraktık. Sizce güzel olmuş mu? Bence çayı tısıldatır.
Şimdilik bunda azıcık da olsa bir ateş var. Bitene kadar onu kullanayım.
Çok güzel kokuyor Deniz ya. Çok güzel kokuyor bu ya.
Onu
Marine Minerals.
yüzde on iki falan da onun esansı. O yüzden çok güzel kokuyor.
Hmm.
Satarken firmalara yüzde on iki kokulu fiyat pahalı geliyordu.
Tabii.
Çünkü kokuları euro ile alıyorduk biz.
Ama şu an bu verandanın içi kaplandı yani. Biz mum yaparken yüzde beş istiyorlar değil mi kokuyor?
Dünya standardı yüzde dört.
Yüzde dört mü?
Evet.
Gidiyor musun? Bulaşıyor mu?
Gitmeyi düşünüyorum.
Sen dışarıyı gördün mü? Böyle pıçık pıçık atıyorlar.
Bakayım. Burada, burada, burada. Yakalandı.
O kara sinek de orada. Bak. Et koktu yani.
Yakıyor sinekleri, yakıyor. Bununla kara sinek yakalamak çok zor.
Bak orada var. Şimdi şurada Digiturk kutusu var. Bunu buradan alıp buraya takacağız. Şuraya da televizyon, yani şu ekranı koyacağım. Filmleri, dizileri, maçları oradan izleyeceğiz. Ben koyayım ekranı. Tabii kamera nereyi gösteriyor? Şimdi bunu hiç çıkartmadan şöyle nereye yapayım? Şuraya mı yapsam? Biraz daha uzayacak. Şuraya kadar yapabilirim.
Uzama ihtimali varsa ben bana kalırsam buraya yap.
Uzama ihtimali yok. Bu tamam. Digiturk kutusunu antene sokuyoruz. Şu fazlalığını şöyle dışarı atabilirsek adaptörünü de takalım. Tabi bu arada televizyonun hoparlörü yok şu an. Şöyle oturduğumuzda bu arkadaş şurada olsun istiyoruz şöyle. O zaman elimizi şuraya atıyoruz. Şuradan bir tekli priz çıkarıyoruz. Şöyle bir tane şundan takalım. Seni buna takalım. Çünkü burada telefon falan şarj edecek oluyoruz. Şurada prizimiz olsun. Şöyle göstereyim. Digiturk'ü açtık. Heh, ekranımız geldi.
Televizyonu böyle izleyeceğiz artık. Şuna da bir tane hoparlör ayarladık mı demeyin keyfimizi. Bu görev de tamam. Bunu da bitirdik. Hoparlörü alınca da daha güzel olur. Aslında ekran da büyükmüş, yani öyle küçük değil. O zaman görüşürüz. Evet, geceleri çok fazla çekim yapmıyorum. Şu an ışığımız yok. O yüzden gündüz çekimleri yapıyoruz genelde ama akşamları ne yaptığımızı merak ediyorsanız şimdi burada karavanı tadilatını yapıyoruz. Şu an saat on buçuk gibi. Karavanın dışını boyadık ettiydik. Onu da atacağım size. Burada da ustaların kralı var. Köksal.
Yine ben.
Erhan abi.
Yine Erhan abi. Erhan abi.
Yakında o ondan sonra kanalıyla onlar da sizle birlikte olacaklar.
Göksal'ın yaptığı yer.
<laughs> Hepsini sen yaptın. Vicdan kuruya sıcak.
Benim yaptığım yerler yok.
Abi bir şey sorabilir miyim? Bu tek parçayı nereden buldunuz böyle?
Tek parçayım.
Evet.
<laughs>
Şimdi size yapılan işlemleri gösterelim. Buraya böyle bir malzeme döşedik. Kaplama olarak. Yerlere de parke yapıyoruz şimdi. Karavanın içi bir ferahlamış değil mi? Asıl işçiliğe şimdi Erhan abi devam ettiği için Köksal şanslı. Erhan abi kampta kaç kişi kaldık ya?
Kampta şu anda beş kişiyiz. <coughs> D J var.
D J var.
Hmm, Köksal var. Sen varsın, ben varım. <coughs> Ama kamp hayatı böyle daha güzel.
Bir yerde su birikintisi vardı, ona basma ama.
Yani sulara girmediğin sürece kamp hayatı güzel.
Vallahi akşam şey zombi filminden çıkmış gibi değil mi burası?
Evet. Ya sessizliği çok çok seven insanlara göre. Hani karanlıktan korkan insanlar.
Abi <laughs> sessizliği seven insana göre diyorsun, her gün matkap çalıştırıyorsun.
Evet.
Spiral çalıştırıyorsun.
Kampta sessizlik istemeyenlere <laughs> biz ortam sunuyoruz.
<laughs> Böyle sarı ışık her zaman güzel gözüküyor. Sen nereden geldin bakayım? Sen buralara nereden geldin? Hadi koş git. Vallahi boğarlar köpekler sizi. Git. Bunlardan bir sürü var. Ha, al yavrunu. Şimdi dün feci bir yağmur yağdı. Telefondan çektim. Onu da görüntüsünü koyarım birazdan. Bu gördüğünüz zemin komple su altındaydı. Şurası bizim veranda. Ya şu internette şey satılıyor ya, onlu set.
İşte bu.
Heh, ondan herkesin olması lazım burada.
Evet.
Ah, para varken alacaktık ondan.
Eşimin doğum günü hediyesi bunlar.
Vallahi.
Tabii.
Benim de Şubat yirmi üçte doğum günüm var. Deniz de işten gelecek birazdan. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne haber?
İşten geldim.
Özledim seni vallahi. O zaman ben burada kapatayım.
Evet. Şimdi gel sen de yanıma. İşi bitmiyor ya. İşi bitmiyor.
Bitmiyor.
Ya sen de aynı cam açmadın mı bana?
Çok saftan bırak ben yapayım.
Bekle.
Bunu zaten ben takmıştım da. Bana şarjı yeter. Bana bak bana.
Hiçbir şeyimiz yok.
Sadece şuraya yap.
Her şeyimiz var ama hiçbir şeyimiz yokmuş gibi.
Ama hiçbir şeyimiz yok.
Usta sen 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 çiz. Şimdi bu parçayı biz bir defa ee, keseceğiz. Sonra bir daha keseceğiz.
Bu adam diyor ki ölçerek yapalım. Bu adam da diyor ki ben göz kararıyla yapalım. Oturtun bakalım şimdi.
Yavaş yavaş kıracaksın, yavaş yavaş.
Kırılma. İşine gelmez ben değil.
Ya olur mu öyle şey ya?
Abi kırılmaz ya.
Ver şunu ya.
Bekle. Bak inatlaşıyor şu anda.
Tamam hayır olmaz olmaz bak Köksal. Ya kastıracaksın bu sefer bu taraflar gel.
Abi şu an kasmayacak. Bir sakin olursan.
Canımın içi olmaz baksana ya.
Ne olmadı?
Ha oldu.
Lap diye oturdu. İnadındasın.
Ya.
Yemin ederim sırf inadından.
Ne inadım abicim bak. Gözünü seveyim biraz daha al şurayı ya. Al şurayı. Köksal ya ka- kastırdın kardeşim.
Abi.
Tamam. Tamam oldu mu bu?
Kastırmasının sebebi ne biliyor musun? Burayı tamamen sıkıştırması.
Tamam peki yaptın oldu mu?
Oldu tabii, niye olmasın ya?
Ne oldu? Bu ne? Bu boşluktan ne geçecek?
Sakin olursan hallolacak onların hepsi.
Kardeş bu parkeyi yerine alıştırmak diye bir tabir var. Öyle olmaz o iş. Öyle sabaha kadar çakarsın. Bırak şunu.
Fark alışamazsın.
Bırak şunu. Nasıl alıştıramazsın? Bak böyle yaparsan parke alışır.
Tamam. Alıştırırsan oturtursun onu.
Tamam mı? Ondan sonra bak. Ondan sonra ne yaparsın? Ondan sonra bak.
Onu oraya oturtamazsın çünkü meyilli.
Sıfıra sıfır al. Bak.
Bak nasıl ölçü yapmışım. Gördün değil mi?
Evet ama orası kırıldı.
<laughs>
O tutturana bakacaksın. Bak ölçü aldığı yer kırıldı arkadaşlar. Bak.
Göz kararı sıfır nokta beş milim. Bunu babam bile yapamaz. Bundan daha iyi işçiliğim var ya, ondan kıskanıyorum.
Ya kardeşim bak ben senin usta olduğun konularda laf etmem.
Ya Köksal, günde iki kere doğruyu gösteriyorsun, bu onlardan bir tanesiydi şu an.
Ver.
Aa Deniz abla.
Oğlum ne şaşırıyorsun? Kampta dört kişiyiz zaten.
<laughs> Doğru söylüyorsun. <laughs> Gayet güzeldi. Şimdi çöp abi boş.
Selam.
Aleykümselam abla, hoş geldin.
Aleykümselam, hoş geldin Deniz.
Deniz, projeyi bizim yapıyormuş gibi ama hiç katkımızın olmadığı projeye hoş geldin.
Bir saniye, projenin asıl katkısı olan ilk insan sensin, bunun farkında mısın?
Neden?
Arabayı sen çektin, karavanı sen çektin arabayla.
Bir dakika şimdi burada ölçerek mi yapıyoruz, Köksal usulü mü?
Ben söylüyorum.
Burada ölçerek yapıyoruz. Her şeyi ölçerek yapmak zorundayız. Ölçerek yapmadığımız...
Abicim o zaman sen ne yapıyor musun? Tersini çevir, ben sana daha net ölçü yapayım.
Deniz çok temiz gözükmüyor mu?
Tamam, sen bükemediğin eli öpecekmişsin.
Ne? Bir dakika bir dakika kameraya söyle. Ya neymişim?
Ustaymışsın.
Hayır hayır. Az önce söyledim. Neymiş?
Haklıymışsın.
<laughs> Haklıymış. Biz bu karavanda iki kısım kullanıyoruz.
Bir dakika.
Yani bir ekleme kısmı, bir de kenarda kalacak kısım ya.
He.
Bütün yamuk kısımlarımız bizim telafi oluyor.
Kenarda.
Yani o yüzden bunu da kesiyoruz.
Gel şurayı da alayım.
Tamam tamam tamam. Bekle. Bir dakika Köksal.
Kaç para aldınız parkeli?
Kutusu iki yüz elli dokuz. Duvara yapıştırsak bunu ne kadar
Bunu neyle yapıştıracağım duvara?
Bak.
Silikon onunla bununla.
Bu yapışkanla mis gibi sürdün yapıştı.
Bak bak. Bir şey söyleyeceğim. Duvar kağıdına bunu yapıştırıyorsun ya bak bak bak.
Kırma, tamam anladım.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bak kes, duvar kağıdına bunu yapıştıran olur.
Ya gelip de bana çekişe duvara girecek halim yok.
Hayır ya al. Bunu olmaz. Gelir kendine o gelir.
<laughs> Orayı bozmuyor.
Yok ya.
Dur, çakmak tutarsak düzelir orası.
Burada hani şey var ya son zamanlarda.
Neyse.
Ben de benzin getiriyorum.
Tamam. Adam
Hayır oraya oraya.
Son zamanlarda hani bok gibi yanan şey var ya.
olayı göstermek için buraya çekiç vurdu. Abi kesiyorum da video kalmıyor sonra işte.
O da oraları kesiyor. Hayır o da oraları kesiyor. Hayır bir de bunu böyle ters koyarsan belki olur.
Bir saniye.
Ne yapacağım bunu? Niye kestin orayı?
Ya adam.
Köksal, Köksal, tamam, teşekkür ederiz.
Orayı niye kestin?
Buraya kadar da tamam, kalk abi.
Bir dakika, bir dakika dur kaldım.
Kalk abi, kalk, tamam.
Hayır bir saniye.
Kestiği yere bak. <laughs>
Hayır bir saniye ama.
Tamam Köksal'cığım, bir saniyesi bir saniyesi onun şimdi.
O da niye kestiğini bilmiyor.
Bırak abi. Bırak abi, tamam.
Şu an açıklama yükleniyor kafada.
Tamam. Tamam. Hayır, üzerine binmesi lazım. Sıfıra sıfır olması lazım. Kesme. Köksal bunu kesme. İkisi birlikte olacak buranın.
Gördün mü?
Çünkü karavan eğilmiş artık birader.
Ha.
Yani bu, biz bu karavanı bak, bu karavan çöptü. Bu karavan şöyle söyleyeyim, artık hurdaya gidecek olan bir karavandı. Biz bunu hayata döndürmeye çalışıyoruz. Yani buradaki işimiz gerçekten sıfır.
Hurdacı da şey diyecek değil mi? Ben bunu alayım karşılığında bana iki bin lira verin hani
Tabii. Leğen verin.
Yok abi aynen
Yok.
taşıma parası.
leğen mandal verir.
Şöyle mesela leğen vereyim diyecekti.
Verirse şükür.
Ee, şey ee, bu ne diyor, çamaşır asmak için
Mandal.
Mandal.
mandal falan vereyim. Yani bu, bu karavanın şeyine onlar verilirdi. Ama şimdi biz bunu canlandırıyoruz.
Canlandırıyoruz.
Dışarıdaki adam.
Bence de.
Evet şimdi bayağı bir geldik buraya. Burada kapatıyorum artık, bitmiş halini koyarız. Demek istediğiniz bir şey var mı?
Demek istediğim bir şey yok. Gördüğünüz gibi parkemizi döşedik. Yola devam ediyoruz.
Köksal Bey.
Yayında ve yapımına geçen herkesin emeğine sağlık. Özellikle Erhan Usta'ma.
<laughs> O ne biçim cümle oldu? Gelin. Hadi görüşürüz. Kaç sene dedin? Kaç sene önce yerleştin kampa?
Ya ben yirmi beş seneden fazladır gelip gidiyorum buraya.
Nasıl buralar değişti mi çok eskisine göre?
Ya değişti. Ağaç sayısı azaldı. Ee, böyle her karavan ikinci bir karavan koymamıştı.
Hadi ya.
Önünde böyle bahçe falan yoktu. üç ay dört ay kadar sezon vardı. İnsanlar çok samimi, sıcaktı. Her akşam sohbetler olurdu.
Hmm.
Çaylı, yemekli, ateşler yakılırdı ve birlikte gezilirdi. Böyle güzeldi buralar ama zaman geçtikçe kişiler sanırım kendi dünyalarını kurmaya çalıştılar. Türkiye'deki ekonomik koşullar da bir takım şartları değiştirince doğal şartlar, eski sahibi yani çocukların babası daha farklıydı.
Hmm. Hı hı.
Daha evet iyi işletiyordu.
Rahmetli.
E tabii sonuçta bir de piyasaya uyum sağlamak diye bir şey var. Kalkıp bu şekilde burada bir yaşam devam ediyor ama eski kamp düzeni yok. O benim izcilik diye bildiğim öyle başlayıp şekilleniyordu.
Hı hı. E tabii şu an benim karavanımda air fry fırın falan var.
O yok. Şimdi yani <laughs> biz ateş yakar orada pişirirdik.
Hani ben <laughs>
Ben hala öyleyim. Bakın küçücük bir kamp şeyim var.
Hı hı.
Yemeğimi onda yapıyorum.
Onu da göstereyim biraz.
Ee, şey kolonya yakıyorum onda. Daha önce saf alkol yakıyordum.
Hı.
Ama şimdi saf alkol çok pahalı olduğu için kolonya yakıyorum.
<laughs>
Bir litre kolonya da bana yirmi yirmi beş gün gidiyor. Çayımı, kahvemi, yemeğimi onu da yapıyorum. Böyle.
Burada da heykeller yapıyorsun.
Ya bu burada okuyorum. Öğrenciyim. Ee, bu yaştan sonra bir Güzel Sanatlar Fakültesi heykel bölümünü kazandım. Boşta kalmama adına bir şeyler yapmak istedim. Aslen eski bir gazeteci, grafiker ve ressamım. Emekli oldum. E, onun yanına da resmi koyayım istedim. Resimle beraber güzel sanatların bir kolu olan heykel.
Şu eskizi de gösterebilir miyim?
Tabii o bir eskiz, bu planı.
Çalışmanın planı.
Şöyle bir eskiz planı var.
Burada aslında üç tane figür olacak bunlar toplamda. Anne, çocuk ve bir köpekleri olacak. Ken olduğu buradan belli.
<laughs> Evet.
Hani kanser rahatsızlığı vardır ya, terapiye gidiyorlar.
Evet. Hmm.
Onun için
Bizim de başımızdan öyle şeyler geçtiği için anlayış, evet, anlamak kolay.
<laughs> anlamak lazım.
İsminiz Zeki değil mi?
Metin.
Metin.
Metin. Burada tanıştık sizinle de ilk.
Evet. <laughs>
Daha yeni, taze, sıcak. Yurt çıkmadı. Ben gelip burada kalırdım bir hafta on gün. Şurada çadır kurardım hep.
Hı hı.
O, o süreçte de yurt çıkardı, giderdim. Bu sene üçüncü senem. İki yıldır yurtta kaldık. Bu sene çıkmayınca çadır kurmak zorunda kaldım. İşte burada da yaşam alanım. Bu yılı bir atlatalım bakalım. Çok soğuk olur mu? Çok kışları. Mart'ta gelmiştim birkaç defa ama birkaç gün kalıp gitmiştim. Malum Mart'ı da geçireceğiz.
Evet.
Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Bakalım nasıl olacak?
O zaman bir ihtiyacınız olursa biz buradayız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mersi.
Biz de kaliteli insana ihtiyaç duyarsak yanınıza geliriz.
Ay çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşürüz, sohbet ederiz.
Metin abi, tanıştığıma çok memnun oldum. Valla seninle aynı kampta kalmaktan da gurur duydum. Çünkü şey düşünüyorum. Şimdi ben güzel sanatlar mezunuyum. Yıllarca çalıştım. Ticaret yaptım. Ya buraya geldim ama ben düşüşte miyim, yükselişte miyim şöyle anladım. Buradaki insanların kalitesinden anladım. Bazı insanların kalitesinden anladım.
<laughs>
Demek ki doğru yoldayız. Evet, şimdi mutfağa geldik. Tuttuğum balıkları göstereceğim birazdan size. Bunu buzluğa attıydık. Şimdi şöyle bir çupramız var. Gayet güzel bir boy. Bu bir. Emin değilim ama sanırım bu bir mercan. İnternetten bir bakmak lazım. Ve geri kalan balıklarımız, ha şu bir tane karagöz var şöyle. Bunların doğru isimlerini biliyorsanız yazın. Bir tane daha karagözüm var. Yenilebilir boylar. Burada dört tane vasıflı balığım var. Şimdi bir de geri kalanlar bunlar. Bunları kıyıdan ekmekle tutuyorum. Bunun ne olduğunu deli sarpa diyorlar herhalde. Herhalde o bu. Bir şey balığı ama ne olduğunu bilmiyorum. Bundan üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane tuttuk. Bunları güzel temizlemek gerekiyor dediler. Önce vasıflı balıklarımızı bir temizleyelim. Burayı batırmamak için temizlediğimiz balıkları bunun içine koyacağız. Karagöz'den başlayacağım. Şu arkadaşı da temizleyelim. Kırmızı olana geçtim. Bakalım bunun pulu nasıl. Şimdi geldi baba çupraya. Bak çupra ne güzel. Mis gibi. Hemen temizleniyor. Hatta bunun pulu yok neredeyse ya. Bunları fileto fileto şeklinde çıkarmaya çalışacağım. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Anıl geliyor. Oltasına atıyor. Şu an bu benim yaptığım bir balıkçı görse var ya, ağlar ya, yemin olsun ağlar. Şimdi bunlar bitti. Şu cinciklere bunları direkt kesip çok fazla uğraşmayacağım. İçini temizleyeceğim.
İçini temizledikten sonra kafalarını, kuyruklarını alacağım. Direkt yağda kızartmaya ve hamsi gibi düşünün biraz. Belim ağrıdı, emin olsun kaç dakika olmuş? kırk beş dakikadır balık temizliyorum. Siz bunu tabii üç dakika olarak göreceksiniz. Sonra hiç içerikler zayıf falan demeyin işte. Bizim yaşantımız bu. Yaşantımız zayıf, içerik değil.
Bunlar kefal.
Kefal, orada çupra var.
Vay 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 vay.
Ama tek olduğu için yağ, yağ göre filetolar.
Nereden tuttun?
Buradan kıyıdan.
Kıyıdan.
Hı?
Kıyıdan attın geldi.
Yani şöyle...
Sende şey var mı? Kıbrıs var mı? Kıbrıs'la mı yakalıyorsun bunları?
Hayır, hayır, ben bayağı profesyonel iyi bir oltam var.
Yok yok, kefalleri Kıbrıs'la mı yakalıyorsun?
At. Ha, bunları öyle şeyle tekli iğneyle yakaladım, tek.
O çoklu şey var ya. Ha, tekneleri iyi yakalamışsın ya.
Ekmek takat, ekmek takat. Sağ olasın.
E, bugün ziyafet var yani.
Ya da kızartacağız bakalım.
Bakayım lan ne balığıymış bakayım.
Hı.
Vay babalar, vay babalar, vay babalar.
Çuprası var. Çupra da yani baba baba çupra yani güzel.
Kefal. Abi bayağı iyi, iri, iri kefal bulmuşsunuz ha.
Onlar da kefal.
Burada şey bir metreden çıkıyor bu ya.
Çok iyi.
Sahil, evet tabii tabii. Doğru. Şimdi kimse kalmayınca sahile geldi tabii.
Bir metre. Tadı nasıl olur acaba bilmiyorum.
Tadı güzel olur ama güzel yıkayacaksın şeyini.
Evet, onu diş fırçası.
İçin, içinde şeyi kalmasın. O siyahlıklar çok acı yapıyor.
Siyahlığı değil mi? Tamam.
Kan zaten.
O şey böbrek.
Şey,
O balığın böbreği o şu şurası şu ortadan geçen böbreği balığın.
Hmm.
Orayı almak lazım acı. Çekim yapıyormuş adam ya.
siyahlar var ya.
Çekim yapıyoruz tabii. Siz çıktınız şimdi.
Aa, balık. Balık balık. Hadi kolaylar gelsin.
Sağ olasın.
İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Bu Yavuz abilerde çapır kulüpleri var. Çapır motorlarla geziyorlar burada. O da hemen iki yanımızda kalıyor. Tamirat, alet, edevat dedim mi? Yavuz abi. Bunu yıkadık. Balıkları bunu alalım. Bu iki kişiyi doyurur. Bunu buraya koyalım. Ben balıkları götüreyim, bulaşıkları yıkayayım. Evet, karavan günlüklerinden de bu haftalık bu kadar. Destekleriniz bizim için çok önemli. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Çünkü biz bir yola girdik. Bu yolda bizi yalnız bırakırsanız üzülürüz. Motivasyonumuz kaybolur. Eğer bize destek olursanız daha güzel videolar çekmek için bir sürü sebebimiz olur. Beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.